Nâzım Hikmet'le pekişen bu şarabın hikayesi İtalya'daki nesiller boyu şarap üreticisi olan Garofano ailesinin üzüm bağlarında başlayıp Moskova'da Nâzım Hikmet'i ziyaret ettikten sonra Viyana'da elime ulaştı. İtalya'nın Manduria bölgesinin ünlü şarap üreticisi Antico Palmento'nun ilk hasadından bu yana en özel serilerinden biri olan Acini Spargoli'nin etiketinde bağın kurucusu olan Bruno Garofano'nun en sevdiği şiirlerden, şairlerden birisi olan Nâzım Hikmet'in Güz şiiri basılmış. Moskova Nâzım Hikmet Kültür ve Sanat Vakfı'na hediye olarak gördüm. Daha sonra biraz uğraşıp İtalya'daki bu üzüm bağına ulaştım. Orada Gabriele ile tanıştım. Çok kibar ve naif bir insandı. Sonuçta bana bu şaraptan 2 adet gönderdi. Şişenin arkasındaki etikette İtalyanca olarak basılan Güz şiiri şu şekilde. Şarapsa 2018 rekolteli. Günler gitgide kısalıyor. Yağmurlar başlamak üzere. Kapım ardına kadar açık bekledi seni. Niye böyle geç kaldın? Soframda yeşil biber, tuz, ekmek, testimde sana sakladığım şarabı içtim yarıya kadar bir başıma seni bekleyerek. Niye böyle geç kaldın? Fakat işte ballı meyveler dallarında olgun, diri duruyor. Koparılmadan düşeceklerdi toprağa. Biraz daha gecikseydin eğer.
Yağmurlar başlamak üzere. Kapım ardına kadar açık bekledi seni. Niye böyle geç kaldın? Soframda yeşil biber, tuz, ekmek. Testimde sana sakladığım şarabı içtim yarıya kadar bir başıma. Seni bekleyerek niye böyle geç kaldın? Fakat işte ballı meyveler dallarında olgun, derin duruyor. Koparılmadan düşeceklerdi toprağa, biraz daha gecikseydin eğer.